Ödül törenimizin yavaş yavaş sonuna gelirken son birkaç ödülümüz var.
Evet, devam edelim.
Evet.
Son dönemde Türk siyasetinin yetiştiği genç yeteneklerden biri olan duruşu, beyefendiliği ve mütevazi kişiliğiyle siyasete zerafet getiren, katıldığı televizyon programlarında siyasete atılacak gençlere örnek teşkil eden Avukat Uğur Poyraz'a bu sene yılın genç siyasetçisi ödülünü layık gördük. Ödülünü almak üzere kendilerini sahneye davet ederken ödülünü de vermek üzere Samsun Gazeteciler Cemiyeti Başkan Vekili Sayın Resul Akçay'ı sahneye davet ediyorum. Hoş geldin. Nazar.
Öncelikle bu geceyi tertip eden Samsun Gazeteciler Cemiyeti'ne teşekkür ediyorum. Bu, ve bu geceye iştirak eden siz değerli hanımefendiler ve beyefendilere de teşekkürlerimi iletiyorum. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü ile ilgili e, tabii üç dört gün öncesinden bu geceyi düzenlediler ama Cumhuriyet'in yüzüncü yılının e, coşkusu hepimizin içinde ve bu sene boyunca da bu coşkuyu unutmadan kutlamaya devam edeceğiz. Tabii burada şunu hatırlatmak istiyorum. Biraz önce e, değerli meslektaşımızın da ifade ettiği gibi hiçbir meslek grubu bir imtiyaz sahibi değil. Ama biz gazeteciliği şöyle de tanımlayabiliriz. Biz çünkü hep bunu anayasal anlamda şöyle tanımladık. Halkın haber alma özgürlüğü, ama bizim verdiğimiz mücadele gazetecilerin haber verme özgürlüğü üzerine de inşa olacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.